Kolaydan Zora 3 soru geliyor.
Gelsin bakalım.
Süper Lig tarihinin en çok asist yapan oyuncusu kimdir? A. Alex, B. Edin Visca, C. Sergen Yalçın, D. Hami Mandıralı.
Şimdi şöyle, Hami Mandıralı olduğunu düşünmüyorum. Sergen Yalçın da bence o kadar yapmamıştır ama bu sorunun cevabını aslında şöyle biliyorum. Daha geçen Edin Visca asist yaptığında söylediler. O yüzden ben Edin Visca diyorum.
Doğru cevap 118 asist ile Edin Visca.
İnanılmaz sayı bu arada.
Usain Bolt'un 100 metre rekoru kaç saniyedir? A. 9.68, B. 9.52, C. 9.58, D. 9.62.
Ya 9.60'lı sayılar değildi. Onları eleyeceğim. 9 ne dedin? 9.52 ile 9.58 mi?
Evet.
Ya ben 9.58 diyorum. Ben öyle hatırlıyorum. Aklımda öyle kalmış.
Doğru cevap 9.58.
İyi, güzel, güzel.
Tarihin en düşük skorlu NBA maçı kaç kaç bitmiştir? A. 19-18, B. 25-30, C. 20-19, D. 31-20.
Ya 25-30'a çok sıcağım. 19-18 bitmemiştir. 20-19 da sanmıyorum pek fazla. Ben B şıkkı diyorum.
25-30 mu?
Evet, 25-30 son karar.
Doğru cevap A. 19-18 olacaktı.
Kim oynamış o maçı?
Fort Wayne Pistons, Minneapolis Lakers 1950.
1950. İyi ki o maçı izlememişiz o zaman. Bakalım yorumlarda 3'te 3 yapan çıkacak mı?